Arkadaşlar merhaba. Dünden beri Sayın Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamalarla ilgili sorular soruyorsunuz. Bununla ilgili ne düşündüğümü sormuşsunuz Instagram üzerinden, YouTube üzerinden. Şimdi bugün sizlerle bu fikirlerimi paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikli olarak şunu belirteyim. Daha önce benim size söylemiş olduğum işte Milli Eğitim'den Cumhurbaşkanlığı'na raporların gittiğini, bununla ilgili bilgiler Sayın Cumhurbaşkanı'na ulaştığını söylemiştim. Sayın Bakan açıklamalarında bunu teyit etti. Yani Cumhurbaşkanı ile yapılan görüşmeler, bununla ilgili bir işte atama takviminin hazırlandığını, işte ne zamana kadar bir atamanın yapılabileceğini, bunları belirttiklerini kendisi de bizzat ağzından söyledi arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada ben 3-4 başlık altında Milli Eğitim Bakanlığı konuşmalarını size özetlemeye çalışacağım. Öncelikli olarak kendisiyle alakalı tartışmalara cevap verdi. Mesela Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin göreve başladığı andan itibaren işte çok muhafazakar olduğu, işte kızlarla erkeklerin ayrı eğitim öğretim görmesi gerektiğiyle alakalı fikirlerin olduğu söylenmişti. Şimdi bu soruya Sayın Milli Eğitim Bakanı şu cevabı veriyor. Diyor ki ben karma eğitimden yanayım, demokratik modern eğitimden yanayım. Bunu her zaman söylüyorum. Ancak diyor, bazı kız öğrenciler okullara gitmeyebiliyorlar. Bunun sebebi karma eğitimden dolayı ve ailelerin kendi düşüncelerinden dolayı. Hani biz bu kız öğrencileri de eğitim öğretimin içerisine dahil edebilir miyiz? Bunun için kız okulları da açılabilir mi? Biz bu sebepten dolayı ayrı kız okullarının açılabileceğiyle yönelik açıklamamızı yaptık şeklinde söylüyor. Ama temel, yani Milli Eğitim Temel Kanunu'nda zaten karma eğitim vardır. Ta 1921 Eğitim Şurası'nda alınan kararlar zaten karma eğitim modelini benimsendiğini Türkiye'de göstermektedir sevgili arkadaşlar. Yani buradan herhangi bir geri dönüş söz konusu asla değildir. Karma eğitim sistemi devam ediyor. Önce bunu söyleyeyim. İkincisi öğretmen yetiştirilmesiyle alakalı. Şimdi bu formasyonlar biliyorsunuz üniversiteler nezdinde veriliyor. Hatta geçen yıl YÖK Başkanı'nın almış olduğu karar çerçevesinde hatta Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarına da ya da okuyanlara da 3. sınıftan itibaren formasyonun verileceği açıklandı. Ancak Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın daha önce müsteşarlık yaptığı dönemden de ben biliyorum. O dönemler Sayın Milli Eğitim Bakanı şöyle açıklama yapmıştı. Daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı şu şekilde bir açıklama yapmıştı. Biz Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarından eğer öğretmen alacaksak bunlarla ilgili formasyon düzenlemesini ya da formasyon eğitimini Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde verebiliriz demiş idi o dönemde. Bu yapılmadı tabii sonraki süreçte. Şu anda Sayın Milli Eğitim Bakanı yine aynı şeyi söylüyor. Yani atamalar yapıldıktan sonra hizmet içi eğitimler kapsamında Formasyon eğitimlerinin Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilebileceğini belirtiyor Yusuf Tekin. Bu 5 yıllık süreç içerisinde bu yeniden hayata geçebilir arkadaşlar. Söylediği konulardan bir tanesi buydu. Diğer bir tanesi Türkiye Yüzyılı konusuna vurgu yaptım. Ve işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçim sürecinde söylemiş olduğum Türkiye Yüzyılı'nın dedi içini doldurabilecek en önemli bakanlık biziz. Yani biz bunu eğitim öğretimle yapabiliriz. Eğitim öğretim sistemini güçlü hale getirerek Türkiye Yüzyılı'nın içerisini doldurabiliriz dedi. Bu ne demek? Hem eğitim öğretimde modernleşmenin devam edeceği hem de işte Avrupa şartlarında, Avrupa normlarında eğitim öğretim sisteminin uygulanabileceği. Mesela Avrupa'ya baktığınız zaman belki 15-20 kişilik ortalama sınıflarda eğitim öğretimler yürütülürken Türkiye'ye baktığımız zaman bu sayı 30'un üzerinde. Şimdi dolayısıyla bunun düşürülebilmesi için ne gerekir? Benim anladığımı söylüyorum size. Bu sayının 20'lere, 22'lere, 23'lere belki işte 20'nin altına çekilebilmesi için burada öğretmen atamalarının artması gerekmektedir. Madem Türkiye yüzyılı olacaksa bundan sonraki süreç. Anladığım bu. Ve son olarak ek atamayla alakalı çalışmalar soruldu Sayın Bakan'a. Şimdi sevgili arkadaşlar, ek atamayla alakalı da şunu söyledi. Ben tabii ki Milli Eğitim Bakanı olarak ek atamanın yapılmasından yanayım. Hatta onun müsteşarlığı döneminde yapılan atamaların sayılarını söyledi. 40 binler, 45 binler. Hatta ben ta ilk videomda bu Yusuf Tekin'le alakalı ilk videomda söylemiştim. 60 bin, 67 bin atamalar Yusuf Tekin döneminde yapıldı. İşte 40 bin bir, 20 bin bir, 30 bin bir, 37 bin bir şeklinde atamaların Yusuf Tekin'in müsteşar olduğu dönemde yapıldığını söylemiştim. O zaman da bana buradaki takipçiler veya işte öğretmen adayları, hocam Yusuf Tekin hakkında tek olumlu konuşan sizsiniz şeklinde yorum yapmışlardı. Arkadaşlar şimdi ben bu süreci yaşadığım için biliyorum. Ben 2006 yılından beri KPSS işi yaptığım için biliyorum. Ben öğretmen adaylarıyla hiç durmadan iç içe olduğum ve atamaları takip ettiğim için bunu biliyorum. Sevgili arkadaşlar, şu anda Yusuf Tekin'in söylediği yine aynı. Benim dediğim gibi birkaç gün önce yayınlamış olduğum videoda işte bu atamayla alakalı çalışmaların yürütüldüğü, bununla alakalı raporların hazırlandığı, bunların Cumhurbaşkanlığına gönderildiğini söylemiştim. O zaman bana hocam bu kesin mi net mi demişlerdi. Arkadaşlar yani üstünden tutmaca laflar elbette konuşmuyorum burada ben size. Bir şeyler duyduysam, öğrenmişsem bunları sizinle paylaşıyorum. Ki dün akşam Yusuf Tekin'in yapmış olduğu açıklamalarda dediğim gibi bunu teyit ediyor. Sayın Cumhurbaşkanı ile yapılan görüşmeler ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın vermiş olduğu taahhütler çerçevesinde ek alım yapılacak illaki. Ancak burada sorun şu: 2022 puanıyla mı, 2023 puanıyla mı? Arkadaşlar benim buradaki analizim de şu: 2022 puanıyla Eylül ayına kadar olan süreçte ben az da olsa bir ek alımın yapılacağı kanaatindeyim hala.
Tabii ki 2023 puanıyla 2024'ün Şubat'ına kadar, yani bahar yarı yılı gelmeden önce Şubat'ına kadar olan dönemde bir atama yapılır düşüncesindeyim. Ayrıca sevgili arkadaşlar, eskiden atamalar Kasım ayında ve Şubat ayında şeklinde yapılırdı. Şimdi tekrar buna bir dönüş olabilir. Yani 2023-24 döneminin eğitim öğretim süreci başlamadan önce bir ek alım olabilir. Az sayıda, ardından zaten Şubat ayına kadar yeni bir alım daha yapılacaktır. O zaman şunu yapacağız arkadaşlar biz. Mutlaka 2022 puanımız zaten halihazırda elimizdedir. 2023 sınavı için çok az bir süre kaldı. 2023'teki sınavla alakalı bu son hazırlıklarımızı tamamlayacağız ki artık dediğimiz gibi her zaman söylüyorum, tamamen soru çözümüne yönelerek ve çıkmış soruları çözerek 2023 sınavına hazırlanacağız. Ve en azından 2023 sınavına girdikten sonra bir önceki puanımızı düşürmeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden milli eğitimle alakalı umudumuzu hiç kaybetmeyelim. Atamalarla alakalı umutlarımızı hiç kaybetmeyelim. Bundan sonraki dönemlerde emin olun bu 2019-20-21 dönemindeki gibi 15.000 20.000 atamaları görmeyeceğiz arkadaşlar. En kötü diyorum, bakınız ben 40.000'in üzerinde bundan sonraki alımlar yapılacaktır. Buna hep birlikte şahit olacağız sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.